Merhaba Burç TV takipçileri, tekrardan sizlerle birlikteyim. Senenin bu ilk gününde sizlere ilk önce yeni yılda sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum. İnşallah bu sene sizin ve sevdiklerinizin tüm beklentileri gerçek olur, gerçeğe dönüşür. Dediğim gibi istediğiniz her ne varsa, neyse, işte şansınız, bahtınız açık olsun, istekleriniz de inşallah bir bir gerçekleşsin. Ben ilk önce şöyle ikili bir fal kapattım sizin niyetiniz için, işte sevdiğiniz bir insan için istemiş olduğunuz bir niyette bulunup ben de işte sırasıyla bu fincanlara bakmak istiyorum. Bakalım istemiş olduğunuz ya da beklediğiniz her neyse hayatınızda neler olacak hep birlikte bakalım. İlk önce bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanı açmak istiyorum. Ve bu fincanı seçen takipçilerin falında bakalım neler çıkmış. Şöyle size de göstermek istiyorum. Biraz geçmişte bir karamsarlık yaşamışsınız. Böyle kendinizi çok yorgun, ezik, yani çok bunalmış hissetmişsiniz. Fakat bu yıl sanki böyle bazı şeyleri, hani bir takım şeylere engeller konmuş. Ailenizi bir konuda çok ikna etmeye uğraşmışsınız. Yani bu engel konan işiniz her neyse sanki bu engelleri bir bir ortadan kaldırıyorsunuz. Yani engeller bir bir kalkıyor. Daha güçlü, daha cesaretli, daha kendinize güvenen bir zamanda olacaksınız. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Olmaz diye belki de düşündüğünüz bir umutsuzluğa kapıldığınız bir durumda belki de çok güzel heyecanlar, çok güzel yenilikler yaşayacaksınız. Sizi özlemiş olan iki insan var, iki kişi var ve sizin içinde böyle iyi dileklerde bulunan bir kadın çıkmış. Böyle dualarında, iyi dileklerinde hep siz varsınız. Siz de gerçi bu kişiyi çok özlemişsiniz. Ani bir yola gidebilirsiniz. Ani bir yol sizin için çok iyi olabilir. Çünkü dediğim gibi geçmişte böyle yaşadığınız bir bunalım, sıkıntı sizi oldukça böyle yormuş, güçsüz hissettirmiş. Sanki kendiniz de şunu söylüyorsunuz. Yani her şeyin en kötüsünü düşünmek zorunda mıyım ya da neden iyi şeyler düşünemiyorum diye kendinizle bazen böyle konuşuyorsunuz. Sanki bir güven sorununuz var. Yani ikili ilişkilerde insanlarla ilgili bir güven sıkıntınız var. Bu yüzden belki de geçmişte yaşadığınız olumsuzluklar, geçmişte yaşadığınız böyle ya da yara aldığınız konularda insanlara olan güveniniz biraz sarsılmış, yıkılmış. O yüzden de bu güvensizliğin ardından siz şu an insanlara karşı bir güvensizlik hissediyorsunuz. O yüzden de birçok şeyin, yani planladığınız, düşündüğünüz, hayal ettiğiniz birçok şeyin de en kötüsünü böyle düşünüyorsunuz. Sanki bir kafanızda bir senaryo var, işte en kötüsü şu olabilir, bu olabilir diye böyle kendinizi aslında yiyip bitiriyorsunuz.
Böyle davrandığınız sürece aslında çok kendinizi aşağıda hissedeceksiniz. Dediğim gibi ne kadar iyi düşünürseniz, ne kadar çaba sarf ederseniz iyi şeylerin olacağını göreceksiniz. Bakın burada bir insan sizi sanki bir işe zorla böyle motive etmeye, zorla böyle yaptırmaya çalışıyor. Bu insana karşı böyle öfkelisiniz ama zamanı geldiğinde sanki de iyi ki bana bunu yaptırmış, iyi ki beni zorlamış, teşvik etmiş diyeceksiniz. Çünkü güzel olan birçok şeyin size doğru yöneldiğini anlayacaksınız, göreceksiniz. Sizin için bu yıl böyle çok fazla yollar, çok fazla seyahatler gözüküyor. Bir konuda dediğim gibi başarı elde edeceksiniz. İkili ilişkilerde bir sıkıntı, sorun varsa bunu çözmeye çalışacaksınız ama bu sefer kendinizle ilgili değil, karşı tarafta kendine ait böyle sorunları, sıkıntıları böyle çözmeye uğraşacak. Yani bir tek taraflı olmayacak bu ilişkinin sıkıntıları, sorunları. İkili, dediğim gibi iki kişi oturup bir takım şeyleri çözmeye uğraşacaksınız. Size bir erkeğin çok böyle beklemediğiniz bir erkekten sanki bir sürpriz, bir hediye olabilir, güzel bir haber olabilir, alacaksınız ve siz motive oluyorsunuz. Dediğim gibi geçmişte yaşadığınız sorun ve sıkıntılarla şu an hani biraz falınız karanlık çıkmış. Yani biraz sıkıntılı, sorunlu böyle düşünceler, işte geçmişte yaşadığınız sizi hayal kırıklığına uğratan insanlarla ilgili problemler böyle biraz içinizi karartmış. Ama bu yılın özellikle ikinci ayından sonra gerçekten kendinizi bir yenilenmiş, bir iyi hissedeceksiniz. Bakın isminin içinde E harfi olan bir kişiden de maddi ya da manevi güzel bir destek alacaksınız sevgili takipçiler. Yani siz uzunca zamandır aslında sabredip bir şeylerin böyle olmasını kendiliğinden beklemiş bir kişisiniz. Çoğu noktada böyle güveniniz dediğim gibi yıkılmış, sarsılmış ama artık olmasını değil, siz uğraşarak bir şeyleri yapmaya çalışacaksınız. Yani kayıtsız kalmayacaksınız birçok şeye. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Tabağınıza da bakalım. Aa, çok güzel. Bakın. Dediğim gibi tabağınız, yani fincanın tam tersi tabağınızda böyle çok güzel yollar, çok güzel diyaloglar, etrafınızın bir genişlediği, bir kalabalık olduğu, size inanan insanlar var, sizin inanacağınız kişiler var. Etrafınız kalabalık olacak. Dediğim gibi sıkıntılı, sorunlu ilişkiler, arkadaşlar, dostluklar yerine daha, daha sağlam, daha kuvvetli, böyle daha birbirine güvenen ilişkiler şeklini alacak. Birçok şeyi belki geçmiş yılda bırakmak istediniz. Dediğim gibi bu yılda size özellikle ikinci aydan sonra birçok yenilik ve güzellik sizi bekleyecek. Dediğim gibi Geçmişi, yani 2022'yi atmışsınız, o sıkıntıları geçmişe bırakmışsınız. Ama geleceğinizde de, yani bu yıldan itibaren de bakın güzel şeyler, böyle güzel iş, güzel ilişkiler, güzel dostluklar, işte güzel seyahatler. Bakın burada bir atın kafası çıkmış. Yani şu demek oluyor ki siz çok yakın zamanda bir yani hayaliniz, istediğiniz bir şey, bir ev olabilir, farklı bir iş olabilir. İşte neyin hayalini kuruyorsanız bu bir şeklini almış. Yani bir atın kafası olarak çıkmış. Çok yakın zamanda da muradınıza ereceksiniz. Yani dediğim gibi iyi olarak sonuçlanacak. Ve burada iki kişinin zıtlaştığını görüyorum. Sanki siz de çok arada kalıyorsunuz. Yani sizin aslında çok ilgilendirmeyen, yani dahil olmaması gereken bir konuya sanki sizi çekiyorlar. Bu iki insan sanki sizin sırtınızdan geçiniyor gibi. Yani ilişkilerine işte sizi katıyorlar, maddi anlamda kötü oldukları zaman sizin kapınızı çalıyorlar. Yani kendinizi çok böyle rahatsız hissediyorsunuz bu konudan. Benim size söyleyebileceğim en doğru şey bu tür insanlardan biraz uzaklaşmanız, kendinize bir mesafe, aranızdaki böyle mesafeyi daha çok arttırmanız olacak. Çünkü size iyi gelmeyen insanları, iyi gelmeyen olayları dediğim gibi böyle bir listeleyebilirsiniz. İşte geçmiş yılda neler iyi geldi ya da bu yılda beklentilerim neler diye böyle bir özet çıkartabilirsiniz. Ve böyle kafanıza yerleştirin. Emin olun istediğiniz şeylere böyle adım adım yaklaştığınızı göreceksiniz. Çünkü bazen hiç olmaz dediğimiz anda birçok kapıların bizim için aralandığını, işte bazen hayır gibi gördüğümüz ama şere dönüşen, şer gibi gördüğümüzde hayra dönüşen olayların içinde bulduğumuzu görürüz. O yüzden şu an benim size söyleyebileceğim en iyi şey bekleyip görmeniz. Tabii ki çabanızın karşılığında, yapmak istediğiniz şeylere de tabii çabanızın karşılığında iyi sonuçlarını, artılarını alacaksınız. Ama çok arkanıza bakmayın ya da geçmişte bıraktığınız insanlarla çok diyalog halinde ya da konuşma şekline girmeyin. Emin olun yarım bıraktığınız şeyler çünkü tekrar böyle kaldığı yerden devam eder kötü olaylar. O yüzden onların bir üstünü bir çizelim. Dediğim gibi kendinize böyle bir liste yapın. İşte bu yılda beklentileriniz, geçmişte sizi neler üzdü, bu yılda nelerin olmasını istiyorsunuz ya da hangi insanların sizinle beraber birlikte etrafınızda olmasını istiyorsanız kendinize böyle bir özet çıkarın. Kendinizi ona böyle yoğunlaştırın. Aklınızda, fikrinizde böyle bunu bir koyun ve olması için de yapılması gereken her ne varsa en azından böyle çabalamaya sarf edin ki Olması gerektiği zaman inanın zamanında her şey oluyor. Bu yıl siz en büyük farkına varan kişilerden olacaksınız. Siz özlem duyduğunuz bir işi de böyle hani içinizde böyle uhde kalmış yapamadığınız bir işi de bu yıl yapacaksınız, tamamlayacaksınız. Yani cesaretiniz, sevginiz, böyle işle ilgili böyle yükselmeleriniz hep bu yıl içinde olacak. Yani size bu yıl iyi gelecek diyebilirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili takipçiler. Bakalım şimdi de bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanda neler var bakalım. Şöyle açıyorum, size de göstermek istiyorum. Bakın. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Çok büyük bir müjdeli haber sizi bekliyor bu yıl içinde. Gerçekten böyle belki de hiç ummadığınız anda, tam böyle kendinizi böyle kapattığınız bir anda gelecek güzel bir haberle gönlünüz ferahlayacak. Şöyle fincanınıza bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok karışık, çok ilişkiler böyle yıpranmış. Bir birlikteliğiniz varsa ya da evliyseniz yaşamış olduğunuz sorunlar sizi ve karşınızdaki kişiyi oldukça yıpratmış, bunaltmış. O yüzden bazı böyle çok net kararlar, hani uzun zamandır cesaret edemediğiniz belki net kararları bu yıl içinde alabilirsiniz. Sevinç gözyaşlarınız var ama siz sanki geçen yılda da böyle çok üzülmüşsünüz, çok ağlamışsınız, birçok şeyi içinizde yaşamışsınız. Yani aslında kendinize siz kötülük yapmışsınız. Çünkü birçok şeyi içinize atarak hani dert sahibi oldum deriz ya, onun gibi böyle kendinizi böyle hep böyle sıkıntılarla, işte yaşanmış kötü olaylar, kötü ilişkilerle böyle kendinizi hep kurmuşsunuz. Aslında gel dediğiniz zaman size koşarak gelecek bir kişi var. Sanki bir konuda siz gurur yapıyorsunuz. Yani geçmişte sizi kırmış ya da sizin o kişiyi kırdığınız bir olay olmuş. O yüzden bu insana sanki çok böyle bir adım atamıyorsunuz. İsmin içinde A harfi var bu kişinin. Ama emin olun her ne kadar mesafe olarak, yani belki çok yakınsınız, aynı semttesiniz ama mesafe olarak çok uzak gözüküyorsunuz. Dediğim gibi siz bu insana sadece bir gel sözüyle böyle size gelecek dünyaları böyle önünüze serebilecek bir yüreği var. İlk önce onu söylemek istiyorum. Bir kişiden önemli ölçüde kaçının. Yani uzak durun. Size dost gibi görünen aslında böyle sizden böyle alıp haberleri sanki görüşmediğiniz kişilere böyle aktaran bir insan var. Böyle bir kişinin farkındaysanız siz bu kişiden biraz uzaklaşın.
Kısmetli bir işiniz var. Bir de bu maddiyatla ilgili. Yani siz biraz maddi olarak çöküntü yaşamışsınız, kötü zaman geçirmişsiniz. Biraz maddiyatla ilgili iyileşmeler olacak. Bir insanın size böyle desteğini göreceksiniz. Ne kadar kötü olaylar, işte ilişkinizde ne kadar sorunlar yaşamış olsanız da aslında arada duran büyük bir hani böyle sağlam bir insan var. Yani size böyle her konuda hem karşınızdaki kişiye hem size kol kanat gerecek, size böyle birçok iyilikte bulunacak ya da bulunmuş olan bir kişi var. Sanki bu ilişkiyi bir hatır gönül için ya da başkaları için böyle ayakta tutmaya çalışıyorsunuz ama dediğim gibi ya iyileştireceksiniz ya çözüme kavuşacak bu sıkıntılarınız ya da bir ayrılık hani söz konusu olabilir. Çünkü çok kendinizden çok fedakarlık yapıp kendinizden çok şeylerin gittiğini hissediyorsunuz. Çok bölünmüşsünüz. Hep fikir ayrılıkları yaşıyorsunuz. Yani aslında siz ne kadar doğruyum, işte bu konularda ben haklıyım dediğiniz zaman karşındaki kişi de tam tersini. Yani sizde bir hani yıldızımız barışmadı derler ya, hakikaten bu insanla böyle yıldızınız pek barışmamış, ters düşen bir şeyler var aranızda. Ama ayrılık noktasına gelirseniz de yine bence dostça ya da yaşananların hatırına böyle birbirinizi kırmadan uzaklaşıp ayrılmanız belki en doğrusu, en sağlıklısı olacak. Çünkü şöyle bir falınıza baktığım zaman gerçekten iki kişinin de çok yıprandığını, çok bunaldığını, biraz böyle stresli günler yaşadığını görüyorum. O yüzden siz böyle işinize çok adapte olamamışsınız. Etrafınızla sanki böyle ilişkilerinizi, dostluklarınızı, bağlarını koparmışsınız. Bu insan biraz böyle tutucu, biraz kıskanç, bazı şeyleri böyle anlamakta, anlamak istemeyen ya da bir insan. O yüzden bütün sanki dünyanızı, bütün çevrenizi size karşı böyle değiştirmiş, uzaklaştırmış. O yüzden çok sağlıklı kararlar verememişsiniz. İşinize dediğim gibi adapte olamamışsınız ama dediğim gibi ya bir şeyi iyileştirip düzelteceksiniz ya da nokta koyacaksınız. Ama bu kararınız bu sene emin olun net olacak. Çünkü geçmişte birçok kez bazı şeyleri iyileştirmek adına uzak kalıp mesafeler koyup kendinizle biraz ikiniz de böyle kendinizle baş başa kalmak istemişsiniz. Ama tekrar bir araya geldiğinizde yine sorunların, problemlerin kaldığı yerden devam ettiğini görmüşsünüz. O yüzden aslında bu karşınızdaki insanın sanki iki tane hani yüzlü, iki tane böyle ruhu var gibi. Bazen sizi anlıyor gibi gözüküyor ya da bazen de böyle tam tersi size karşı böyle birçok şeyde kendini kuşatıyor gibi, yani böyle kuruyor size karşı kendini.
Lütfen canınızı sıkmayın, sıkıntı yapmayın, kendi sağlığınızla ilgili problemler yaşamayın. Çünkü çok stres ve baskı altında, belki ailenizle ilgili de bu konuda bir baskı yaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Yani bir baskı altında, bir sıkıntı içinde olduğunuzu gördüm. Çünkü gerçekten falınız böyle dolu çıkmış. Yani çok duyguları yoğun, böyle çok üzüntüleri yoğun, her şeyde böyle dolup taşmış bir insan gördüm ben şu an. Onun için inşallah bu yeni yılda sizin böyle istediğiniz, beklediğiniz, böyle şansınızın döndüğünü, hayal ettiğiniz birçok şeyin gerçekleştiği bir yıl olur inşallah. Sizin için ve tüm insanlar için. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Şöyle tabağınıza da bakalım. Tabağınızda işte dediğim gibi çok böyle ummadığımız zamanda bize çok büyük bir sürprizle, güzelliklerle gelecek olan bir haber var. İnanın tüm sorunları, sıkıntıları sanki bir anda unutacaksınız. Böyle bir köprüden hani bir engeller olur, böyle geçemeyiz, edemeyiz, böyle hep sanki bir şeyler önümüze köstek olur ya. Siz şu an tamamen bu haberden sonra böyle o köprüden çok hızlı bir şekilde geçeceksiniz. Yani yeni yıla, yeni seneye böyle çok rahatlayarak, ferahlayarak gireceksiniz. Ve bu da tabii ki bütün bir yıl devam edecek. Bakın burada dediğim gibi bazı insanların etkisinde kalıyorsunuz birçok konuda aslında. Genelde ilişkinizle ilgili ama özellikle hayatınızla ilgili de bu böyle. O yüzden insanlara yani ne kadar yakınınızda olurlarsa ya da yakınlıkları ne kadar sizinle bağdaşmış olsa da biraz böyle nerede durmaları gerektiğini ya da işte biraz böyle mesafelerin ayarlanabileceğini hissettirmelisiniz. Mesafenin koyduğunuz zaman bunları karşınızdaki insanlara hissettirmelisiniz. Çünkü siz genelde insanların böyle çok özeline girmeden, çok işine, gücüne ya da özel işleriyle böyle çok konuşmaktan hoşlanmaya, aynı zamanda sizin de bu konuda böyle hassas noktalarınızın olduğunu bu kişilere hissettirmeniz gerekiyor. Çünkü çok konuşmaktan ya da çok göz önünde yaşamaktan bazı şeyleri çok yorulmuşsunuz ve bu şekilde yaşam da zaten size göre değil. Dediğim gibi özel hayatınız, özel işlerinizle ilgili insanların size karşı bir mesafesi olmalı, bir çizgi koymalısınız. Dediğim gibi o şekilde olursa en azından üzülmeyeceksiniz ya da işte böyle aklınıza soru işaretleri kalmayacak aynı zamanda. Ama ben şunu görüyorum, dediğim gibi böyle hani bir kum saati olur, böyle çevirirsiniz, tam böyle bir şeyler tam size göre gelmeye, yani dolmaya başlar, artık bitmiştir. Aynı onun gibi bir yıl olacak sizin için. Yani kötülükleri attığınız ama yeniliklere de kucak açtığınız, güzel olayların içinde kendinizi bir anda bulduğunuz bir yıl olacak. Sağlığınızla ilgili de bir sorun, sıkıntı yok. Sadece stres yaptığınız zaman sanki böyle başınızı öne eğiyorsunuz. Yani baş ağrıları, böyle kafanızda dolup da birçok baş ağrıları hissettiğiniz zamanlar oluyor. Hani onun dışında çok böyle kötü ya da üzücü bir sağlık sorunu gözükmüyor, bulunmuyor. İnsanları da incitmeden, dediğim gibi aileniz de olabilir, bu sevdiğiniz kişiler de olabilir. İnsanları da incitmeden biraz mesafe koyarak biraz uzaklaşabilirsiniz. Emin olun bu size çok iyi gelecek. Umuyorum ki istediğiniz şeyler böyle şekil değiştirecek. Hani olmayacakken böyle bir anda olabilecek durumlarla karşılaşırsınız İnşallah ve bu yeni yılda istediğiniz, beklediğiniz tüm güzellikler, tüm yeni işler, böyle başarı, mutluluk, huzur sizinle olur. İnşallah öyle diliyorum sizin için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.